oldu. Yalnız bir de arayı vermeden şunu söylemek istiyorum. Muhsin sen az önce şunu mu söyledin? Dövdüğüm için pişmanım Evet diyorsun? dövdüğüm için şey, pişmanım. Peki senden bir ricam var. Bana bir haber geldi. Tamam. En büyük korkum benim günaha girmektir ve bel almaktır ama bana gelen habere göre eşin senin burada konuşulan haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir sesle. Dülay! Seni çok seviyorum pişmanım. Gel geri gel. gel. Yalvarıyorum ya beni ya yapayım ya, ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım mu? Yapamıyorum seni Ay, dolusun gel, dolusun, yapamıyorum gel. Pişmanım geldi gel yapamıyorum gel. Biz geldi gel ne olur sabahcık uyuyamıyorum Musim biraz bir su iç Musim şuradan bir su içelim Musim bir su iç Musim biraz şuradan bir yudum su içerim iç biraz sakin ol. Sen lazım ben arayacağım sevgilim ara. seni hiç olsaydı yem bir tanem sensiz yapamam ben. Dön geri geliyor. Ne istiyorsan yapacağım tamam söz. Söz ne istiyorsan git ana baba sesim o değil. bana akıttı yumurta yedirin ayet bir sakinleş, bir sakinleş. Bir sakinleş. Bir sakinleş.